Kızılelma konulu konferans programımıza.
Konya Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde sergilenen öncü bir fotoğrafçı Medine Müdafi Fahrettin Paşa Hatıralar Sergisi kapsamında Erhan Afyoncu tarafından Kızılelma söyleşisi gerçekleştirildi.
Türkler Müslüman olduktan sonra da dünya hakimiyeti.
Büyükşehir Taş Bina Kültür Sanat'ta düzenlenen söyleşiye Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da katıldı.
Türk hakimiyetinde elma bir meyve olmaktan ziyade.
Konuşmasına Kızıl Elma'nın tanıtımını yaparak başlayan Afyoncu, Türkiye'de şu anda sessiz bir devrim yaşandığını ifade etti.
Şu anda da Türkler insansız hava araçlarıyla silahlı ve silahsız dünyanın en iyi kullanan ve üreten ülkelerinden birisi haline geldi. Ve insansız uçağı Türkiye üreten ülkelerden birisi oluyor. Ve bu senede seri üretimi başlayıp yavaş yavaş envantere girecek. Yani Kızılelma Türk'ün muhayyilesini tekrar tarih sahnesine sokacak.
Afyoncu söyleşide kızıl ve elma metaforunun kullanılma amacını da anlattı.
Bugün bildiğimiz manadaki kırmızımsı renk değildir. Daha ziyade Türk Cumhuriyetleri altın sarısına kızıl adını veriyorlar. Yani Golden Apple olarak eski çağdan beri bütün dünyada kullanılır. Kızılelma Türk'ün bütün dünyaya hakim olma arzusu ve gayretidir. Hunlar ve Göktürklerden itibaren bütün Türk devletlerinde bu görülmüştür.
Programı takip eden Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da Erhan Afyoncu'ya teşekkür etti.